Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi geçenki videomuzda Hitit mezarlıklarını gösteren bir video çekmiştik. Şimdi bu da Hitit mezar işaretleri. Şimdi şu gördüğünüz insan eliyle yapılmış bir işaret. Ya doğal kırık değil. Şimdi şu tarafta da bu şekilde yarıklar var. Bunlar doğal oluşum olabilir ama şu gördüğümüz tamamen el yapısı. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi şuralarda çekiç izleri var. Yani bu insan eliyle yapılmış. Bu işaret L şeklinde ileride bir yerde şu oyukların her biri mezar sayısını bildiriyor. Yani ileride bir tarafta kaya mezar var. Bu gördüğünüz L şeklindeki işaretlerin ortasındaki çukurların her biri bir mezar işareti. Bu normalde Hititlerin ilk dönemi Hitit, Akat, Eti, Sümer, yani bu medeniyetler arka arkaya bu şekildeki işaretleri kullandılar. Ama tam olarak hangi medeniyetten geldiğini bilemiyoruz. Bazı arkadaşlar bazı videolarda şekiller gösteriyor. Yani bununla beraber bağdaşıyor. Yani aynı durum bağdaşıyor. Şimdi farklı bir fikir verecek arkadaşlar falan varsa bir değerlendirme yapabiliriz.